Daha takmadı bile küpeni.
Daha takmadı bile.
Ama acı.
O soğuk geldi senin oraya. Acıyor.
Acıtmasın. Acıtmıyor mu?
Acımasın diye sürüyor onu. Şimdi acımayacak.
Daha bir şey yapmadım.
Acıyor.
<laughs> Daha dokunmadan.
Ah!
Bu kadar.
Bitti.
Oh.
Bu kadar.
<laughs> Ebrar.
<laughs> Bakayım, bakayım, bu kadar. <laughs>
Acıtıyor.
Tamam, diğeri de, diğeri de. Hadi diğeri de.
Uy.
Sağlam dur, yamuk olmasın. 1, 2, 3.
Ah!
<laughs> Ebrar.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Küpe küpe diye tutturdun bak.
Bakayım.
Ay çok güzel oldu Ebrar.
Ay çok güzel oldu.
Çok yakıştı.